İstanbul'da bugün yangın paniği vardı. Zeytinburnu'nda bulunan Balıklı Rum Hastanesi yaşlı bakım evi alevlere teslim oldu. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Zamanla yarışı vardı. Ekipler hastaları kurtarmak için de büyük bir mücadele verdiler. Neyse ki yangında can kaybı yok efendim, yaralanan yok. Hepsinin durumu gayet iyi. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan hastanenin başhekimiyle de birebir görüştü telefonda. Onarım çalışmalarının en kısa sürede başlayacağını dile getirdi.
Abi yardıma gelin, yardıma, yardıma. Yaşlı hastalar var ve şu anda hastaneden çıkarmaya çalışıyor sağlık ekipleri, yaşlı hastalar özellikle.
Balıklı Rum Hastanesi bakım evinde facianın eşiğinden dönüldü. Alevler bir anda yükseldi, yaşanan can pazarı kameralara yansıdı. Hastaların kimi tekerlekli sandalyelerle, kimileri de sedyelerle alevlerin arasından çıkarıldı. altı yüz elli yataklı Balıklı Rum Hastanesi yaşlı bakım evinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Öğle saatlerinde rüzgarın da etkisiyle yangın kısa sürede büyüdü. Alevler bakım evinin üst katıyla çatısını sardı. Yangın drone havadan görüntülendi. Üstelik o anlarda içeride yüzden fazla hasta vardı.
altmış iki bir kısımda, diğer kısımda da kırk iki. Toplam yüz, yüz dört. Evet, evet. Herkes iyi efendim. Herkes iyi, herkes iyi.
Ekipler bakım evindeki hastaları tahliye etmek için hızla harekete geçti. Zamana karşı yarış başladı. Bakım evi personeli yaşlıları tek tek tahliye etti. seksene yakın hasta başka hastanelere sevk edildi.
Hastanenin içinde anladığım kadarıyla daha fazla tahliye bekleyen hasta var. Özellikle yaşlı hastalar. İçeriye birkaç tane ambulans girdi. Yaşlı hastalar var ve şu anda hastaneden çıkarmaya çalışıyor sağlık ekipleri, yaşlı hastalar özellikle.
Yüreklere su serpen açıklama İstanbul Valiliğinden yapıldı. Ölen ya da yaralananın olmadığı bilgisi paylaşıldı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da olay yerindeydi.
Canla ilgili bir sıkıntımız, bir kaybımız, yaralanan bir vatandaşımız hamdolsun söz konusu değil.
İtfaiye ekipleri alevleri kontrol altına almak için yoğun çaba harcadı. Yangın nedeniyle bakım evinin çatısında göçük meydana geldi. Yangın helikopteri de olay yerinde hazır bekletildi.
Tarihi Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangın kontrol altına alındı. Ekiplerin ise şu an soğutma çalışmaları devam ediyor.
Yangın nedeniyle tarihi hastanede büyük hasar meydana geldi. Vali Yerlikaya restorasyon çalışmaları için incelemelerin en kısa sürede yapılacağını açıkladı.
Bu tescilli yapı inşallah en kısa zamanda Eski haline getirmek üzere ihyasıyla da ilgili biz Kültür Turizm Bakanlığımız, Valiliğimiz hep beraber el birliğiyle buradaki yaraları sarmakta bizim boynumuzun borcu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangın sebebiyle Başhekim Stati Leana ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan görüşmede Balıklı Rum Hastanesi'nde yangın çıkmasından dolayı büyük üzüntü duyduğunu ifade etti. Geçmiş olsun temennilerini iletti. Yangınla ilgili gelişmeleri ilk andan itibaren takip ettiğini belirten Erdoğan, herhangi bir can kaybı ve yaralanma olmamasının, yangının söndürülmesinin ve soğutma çalışmalarına geçilmesinin bir nebze de olsa yürekleri ferahlattığını dile getirdi. Erdoğan hastanede en kısa sürede onarım çalışmalarına başlanacağını vurguladı. Yangının çıkış nedeni itfaiyenin raporu sonrası netlik kazanacak.
Hem hastanede bulunan hastalara hem sağlık çalışanlarına hepsine büyük geçmiş olsun efendim. Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangında tahliye edilen hastaların o son durumuna ilişkin açıklamayı ise Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptı. Dumandan etkilenenler var ama onların hepsinin sağlık durumu iyi dedi. Yüreklere de su serpti Bakan Koca. Sadece bir hasta kendi başka sağlık sorunları sebebiyle acil serviste ifadesini kullandı. Balıklı Rum Hastanesi'nde meydana gelen yangından en çok huzur evinde bulunan yaşlı hastalar etkilendi. Olayın yaşandığı blokta yüz üç hasta tahliye edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu hastaların durumuna ilişkin yeni bilgiler paylaştı. Bakan Twitter hesabından yaptığı açıklamada bazı hastaların diğer bölümlere yatırıldığını belirtti. yetmiş altı kişinin ise Profesör Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'ne nakledildiğini dile getirdi. Servislere yatırılan hastaların muayenelerinin yapıldığını da aktardı. Bir hastanın başka sağlık sorunları sebebiyle acil serviste takip edildiğini açıkladı. Dumandan etkilenen bir hastane personelinin durumuysa iyi. Evet, yangına ilişkin açıklamalar da tabii geliyor bir yandan. Patrik Bartolomeos Balıklı Rum Hastanesi'ndeki yangına ilişkin teşekkür mesajı paylaştı. Patrik itfaiye görevlilerine yangının söndürülmesi için canla başla mücadele eden, gönüllü olarak çaba gösteren tüm vatandaşlara yürekten teşekkür etti. Fener Rum Patriği Bartolomeos Balıklı Rum Hastanesi huzur evindeki yangına ilişkin mesaj yayımladı. Yangının söndürülmesi için çalışan herkese teşekkür etti. Patrik mesajında Rum cemaatinin yangından dolayı büyük üzüntü yaşadığını da bildirdi. Huzurevinin yaşlılar için hizmet veren en önemli hayır kurumlarından olduğunu dile getirdi. Can kaybı yaşanmamasından dolayı duyduğu memnuniyeti paylaştı. Yüce Rabb'a şükrediyor itfaiye görevlilerine, hastane çalışanlarıyla gönüllü olarak çaba gösteren herkese teşekkürü de bir borç biliyoruz dedi.